Efendim herkese merhabalar. Ben Ayla Beger, Canus Danışmanlık'tan. Bugün sevgili Bozyel ailesinin uzun süredir gerçekten deneyimine sahip olan genel müdürümüz Aynur Hanım'ın konuğu oldum. Nasılsınız Aynur Hanım?
Merhabalar Ayla Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün sizinle birlikte Ayla Hanımcığım biz sağlık sigortası neden yaptırmalıyız onu konuşmak istiyoruz. Ama sektörde hep biz sigortacılar konuştu. Bugün bir sağlıkçının gözünden neden sağlık sigortası yaptırmalıyız onu konuşmak istiyoruz. Sizce bir sağlıkçının gözüyle sağlık sigortasını neden yaptırmalı müşterilerimiz?
Öncelikli olarak söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu geniş ve gerçekten kapsamlı bir konu.
Hı hı.
Ama günümüz dünyasında sağlık çok kıymetli olsa da vatandaşımız özel bir hastaneden nasıl hizmet alması gerektiğini bilmiyor Aynur Hanım. Onu şöyle anlatmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Aslında insanlar ben SGK'lıyım, bunun ödemesini özel hastanelerden hizmet aldığımda nasıl olsa geri ödemesi var. Çok büyük farklar ödemeden hizmet alabilirim diye düşünüyor. Ama hayal ettiği tablo hastaneye gidince maalesef böyle bir karşılaşma söz konusu olmuyor.
Maalesef. Kesinlikle.
Dolayısıyla ben bugün bu programı yapacağımızı bildiğimiz için aslında ufak çaplı bir araştırma yaptım. Diyelim ki bir vatandaşımız midesinden rahatsız, endoskopi, kolonoskopi olması gerekiyor hoca muayenesinden sonra ve işler yoluna gitmediği zaman da bir ERCP'de olması gerekebiliyor. Şimdi endoskopi, kolonoskopi, SGK'lı bir hastasınız, bir muayene oldunuz. Bugün en kötü hastanede alınan fiyatlandırma yaklaşık 20 bin lira.
Oo, gerçekten çok
Bunun içerisine eğer ERCP'yi eklersek ki ortalama 36.500 lira gibi, sadece ERCP rakamlarından bahsediyorum ve bu birkaç hastaneden aldığım ortalama rakam.
ortalama fiyat.
Dolayısıyla burada midenizle ilgili bir rahatsızlığınız var. Genel cerrahiye gitmeniz gerekiyor. Size bir teşhis kondu ve akabine de bir ameliyat olmanız gerekiyor. Bunların hesaplamalarını yaptığınız zaman nereden baksanız 150 bin, 200 bin liraya yakın fiyatlandırmalar çıkıyor.
Bir rakam çıkıyor.
Gittiğiniz özel hastaneye ve doktora göre de bu fiyatlandırmalar değişebiliyor.
Doğru.
O zaman ben şu soruyu soruyorum vatandaşımıza. Bu fiyatlandırmaları bir kere gittiğinizde ödediğiniz halde neden daha geniş kapsamlı bir özel sağlık sigortasıyla bir yılınızı garanti altına almayasınız? Hem daha hızlı hizmet, hem daha kaliteli hizmet, hem de daha konforlu bir hizmet denilebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ki gerçekten Adana bu konuda çok potansiyel A sınıfı hastaneler var. Özel sağlık sigortası yaptırdığınız zaman bu hastanelerden faydalanabilirsiniz.
Peki Ayla Hanımcığım, sektörde birçok rakibimiz var. Müşterilerimiz neden başkası yerine Bozyel Sigorta'dan bu hizmeti almak istesinler? Bizim onlara ekstra katacağımız katkılar, değerler nelerdir bu anlamda?
Tabii ki onu şöyle söyleyelim. Biz Canus Danışmanlık olarak Bozyel ailesiyle çalışmaya başladıktan sonra özellikle Ben sağlık sektöründe şunu gördüm Aynur Hanım. Bugün bir doktora gittiğinizde tahlil, tetkikleriniz ve muayeneleriniz yapılıyor. Ama bundan sonra USG'leriniz oluyor ya da radyoloji parkurunu ziyaret ettiniz. Ama havada kalıyor. Çünkü iş temposu gerçekten vatandaşımız için çok yorucu ve yoğun.
Yok, kesinlikle.
Siz de bir şirkette genel müdür olarak çalışıyorsunuz. Sağlıkla ilgili bir izin almak, çıkmak, geri gelmek hem de işinizi de aksatmış oluyorsunuz.
Evet.
Sürekli bunun tekrarlanması hoş bir durum olmuyor kurum için.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz burada diyoruz ki sizin o yoğun temponuzu aslında biraz daha minimuma indirip size bir konfor alanı yaratıyoruz. Muayeneleriniz, tahlil, tetkikleriniz, tabii ki hiç kimsenin hastalanmasını ya da ameliyatlık bir durumun olmasını istemeyiz ama günümüz dünyasında başımıza ne geleceğini de hiçbirimiz bilmiyoruz maalesef.
Olması istemeyiz. Kesinlikle. Hiç belli değil. Tabii ki.
Hayat sürprizlerle dolu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz diyoruz ki gelin bunları da düşünerek kendinizi garanti altına alın.
Garanti.
Bu tarz sağlık hizmetlerine ihtiyacınız olduğunuzda danışmanlık hizmetinden faydalanabiliyorsunuz. Yani Bozyel Sigorta sadece özel sağlık sigortasını satıyor. Sonra da vatandaşı kendi haline bırakmıyor. Aynı zamanda destek hizmetleri sunuyor. Bu destek hizmetlerinin içerisine de danışmanlık hizmeti entegre etti. Bu danışmanlık hizmetinde de sizin iş temponuz, yoğunsunuz, randevu almak ihtiyacı hissettiniz veya bir ameliyatlık durumunuz var, bir doktor araştırması yaptınız. Sizin yerinize bu kadar yoğun tempoda çalışan kişilerin yerine, kurumsal firmada çalışan kişilerin yerine, beyaz yakalıların yerine biz bu araştırmaları yapıyoruz, sunuyoruz, kaliteli hizmet veriyoruz. Sonuçları hastalarımızla paylaşıyoruz. Gerekirse eğer ihtiyaç hissederse, ameliyatlık bir gibi bir durumun söz konusu olursa eğer hastamızın, ona göre de VIP hizmetimiz zaten danışmanlık hizmeti içerisine entegre edilmiş durumda.
Hı hı. Bu gerçekten çok kıymetli verdiğiniz hizmet. Özellikle bir profesyonel tarafından bu hizmetin alınabilmesi bize ayrıca güç katıyor. Biz Bozyel Sigorta olarak gerçekten sağlık branşına çok güçlü bir acenteyiz. Ama sizin işbirliğinizle bu çıtayı daha da yükseklere taşıdık. O yüzden işbirliğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
<laughs> Siz de öyle. Ben teşekkür ederim. Bozyel ailesi bana da bu güzel şirketinde bir koltuk verdiği için, kıymetli deneyimlerimizi birleştirdiğimiz için asıl ben mutluyum. Sizi çalıştığım kurumlarda referans olarak göstermek benim için büyük bir keyif.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.